Evet arkadaşlar. Şu an Yüreğir Kültür Merkezi'nin önünden geçiyoruz. Yüreğir Kültür Merkezi diyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Hastaneye karnımızı doyuracağız.
Evet.
Bol kepçede.
Bol kepçeye gidiyoruz arkadaşlar. Bol kepçede yemek yiyeceğiz. Nasip olursa. Gördüğünüz gibi Adana sıcak. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi esnaflarımız çalışıyor. Şöyle gösterelim. Yol üzerindeki esnaflarımızı. Egzozcu Muhammed diyor. Evet. Bu taraf otogar olması lazım. Otogar mesela nerede? Şehir içi dol e, şehir içi dolmuşlar ne oluyor?
Evet. Biraz olmuşlar.
Burası da Bol Kepçe arkadaşlar. Restoran. Şöyle gösterelim. Bol Kepçe. Evet. Gördüğünüz gibi insanlar yemek yiyor burada. Evet arkadaşlar, videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Bol Kepçe'ye geldik.
Anne şunlardan koyuyorum sana.
Gördüğünüz gibi yemek yiyeceğiz. Şöyle etrafı da gösterebilirim. Bol Kepçe'deyiz arkadaşlar. Annemle Eser şu an hazırlığını yapıyor. Evet arkadaşlar, Bol Kepçe'deyiz. Şöyle ocağı falan gösterebilirsin.
Tamam.
Hadi götür, çeke çeke göster.
İyi de çekmiyorum ben. Ben, ben seni çekmiyorum, video çekiyorum.
Oğlum beni ne çekiyorsun?
Şöyle çekerek Adana'yı gösterelim. Burası kanal, kanalın üzeri. Aşağısı su. Gördüğünüz gibi. Bura ne mahallesi oluyor? Ne semti acaba? Ser. Burada Asır Restoran.
Seyhan.
Sırası Seyhan. Seyhan arkadaşlar.
Şimdi Yüreğir'e geçiyoruz.
Yüreğir'e geçeceğiz. Seyhan'dayız. Yüreğir'e geçiyoruz. Baraj yolu Balcalı arabası gidiyor arkadaşlar. Çukurova Üniversitesi. Şöyle aşağıları gösterelim.
Başkent Yüreğir Hastaneleri diyor Adana. Alparslan Türkeş Bulvarı diyor levhada. Evet. Mithat Özen Bulvarı'na gidiyoruz arkadaşlar. Karşıya geçersek. Mithat Özen Bulvarı. Adana Şehir Hastanesi. Gördüğünüz gibi Tarım Orman Bakanlığı diyor.
Başkente
Başkente gidiyoruz arkadaşlar. Dışarıda hava sıcak. Evet. Gördüğünüz gibi Kazım Barış Bulvarı. Kazım Barış Bulvarı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Adana'dayız. Bol kepçeden çıktık şimdi. Şöyle gösterelim Adana'yı. Gösterebildiğimiz yere kadar. Gördüğünüz gibi. Evet. İkra eczanelerimiz, İkra eczanesi. Şöyle gösterelim. Kanal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Yüreğir Hastanesi diyor arkadaşlar. Yüreğir Belediyesi. Şöyle gösterelim. Onları gösterelim. Evet, Yüreğir Devlet Hastanesi. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Yüreğir Devlet Hastanesi'ni görüyorsunuz. Allah yatanlarımıza şifa versin, hastalarımıza. Evet. Çok sıcak bir hava arkadaşlar. Araba sıcaklığı ne gösteriyor acaba?
otuz altı buçuk diyor.
otuz altı buçuk diyor arkadaşlar sıcaklık. Şu anki sıcaklık. Burada nem olduğu için nem olduğu için arkadaşlar bu aşırı bir sıcak var.
Hissedilen daha
Hissedilen daha fazla.
Evet. Normalde Niğde de sıcak ama nem yok. Onun için rahatsız etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Adana Bölge Adliye Mahkemesi diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binaları gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar şöyle. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Orgeneral abi diyor, İzzet diyor, Kışla Caddesi diyor arkadaşlar. Yüreğir diyor. Şöyle kanalı gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Karşısı Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmeti ve Meslek Yüksek şeyi diyor arkadaşlar. Binası diyor. Burası da Başkent Üniversitesi Kışla Sağlık Kışla Sağlık neydi? Hastanesi oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet.
Şurada boşluk var da.
Gördüğünüz gibi hastanenin oralardayız. Evet. Eser gölge bir yere dur ya. Yanı yok ya.
Gitsen gölgede kalacaksın.
Evet.
Gözler gözüm ben yapacak bir şeyim yok.
Ne tarafa gidiyoruz şimdi?
Şuradan yakıt alacağım.
Evet. Karşısı Yüreğir Kültür Merkezi arkadaşlar. Karşıdaki bina Yüreğir Belediyesi Yüreğir Kültür Merkezi diyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Yüreğir Belediyesi Yüreğir Kültür Merkezi diyor gördüğünüz gibi. Evet.
Evet. Şuradan petrolden gazımızı alalım. Yakıtımızı. Gördüğünüz gibi.
Burayı çektim zaten.
Evet arkadaşlar. Şöyle tekrardan çekek ya. Adana Bölge Adliye Mahkemesi diyor. Tekrar geçiyoruz arkadaşlar bu tarafa.
Ses
Gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim.
Şehit piyade.
Sağ tarafımız askeriye, kışla, lojmanları, otokar, valilik diyor arkadaşlar. Direkt gidersek Mithat Özvan Bulvarı diyor. Gördüğünüz gibi. Şehir Hastanesi Çukurova Üniversite Balcalı diyor arkadaşlar. Lefa'da. Şöyle gösterelim. Yukarıdaki büyük hastane mi?
Şehir hastanesi.
Şehir Hastanesi. Ha.
Adana Şehir Hastanesi.
Yavuzlar diyor arkadaşlar, dolmuş. Yavuzlar dolmuşu gidiyor. Karşıda görünen yer arkadaşlar Adana Şehir Hastanesi arkadaşlar. Buradan nereye çıkıyor?
Otobana.
Bir şey alacak diyordunuz hani.
Ha?
Bir şey alak diyordunuz.
Orada alırsın.
Arkadaşlar çevre yoldan otobana çıktık. Şu an gidiyoruz.
Anne şunu sen konuş.
Gördüğünüz gibi otobandayız arkadaşlar.
Görüntülü.
Alo.
Niğde'ye gideceğiz nasip olursa.
Sen koşun. Ne yapıyorsun kuzum sen?
İşimiz vardı, Adana'ya geldik. İşimiz hayırlı bir şekilde sonuçlandı.
He? Abla kuzum.
Evet.
Ee, Melda ne yapıyor?
Evet, gördüğün gibi otobanda çıktık arkadaşlar.
Ne?
Adana, Mersin, Ankara diyor. Beyaz Evler, Adana Menderes Bulvarı diyor arkadaşlar. Evet, şöyle otobandayız arkadaşlar. Yeni çıktık da Adana'yı. Otobana.
Ee, başka yok.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hadi sen.
Kalsın kalsın şimdi.
Hadi bay.
Tamam. Bir.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne oldu bu Eser?
Şuraya git.
Evet arkadaşlar, burada da yeğenim Berkay görüntülü arıyor. Onu da göstereyim.
Şiptene Berkay, şiptene yap bakayım bir görsünler oğlum.
Evet. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Yeni bir, bir videoyla yine karşınızda oluruz umarım. Bizleri beğenmeyi unutmayınız. Videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Güzel bir Adana sefası, güzel bir gün sizlere izletmeyi sunuyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
İsmi?
Hoşça, hoşça kalın.
Canlı yayın yapsana.
Evet arkadaşlar, Çift Ağa'ndayız. Şöyle Çift Ağa'nı göstereyim size.
Tamam o zaman sıkıntı yok abi.
Çift Ağan. Tek şeritli yolda gidiyoruz arkadaşlar. Ankara eski yol.
Yok yok, senlik bir şey yok da.
Giden yol. Çift Ağan'ı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ee, aynen Tosun Paşam ne yapıyor?
Çift Ağan. Minaresi, camimiz. Evet.
Allah Allah.
Tek şeritli yol arkadaşlar. Burada kaplıcalar arkadaşlar.
O da kesin.
Çift Ağan kaplıcalar. Termal Otel. Gördüğünüz gibi. Sırlık, Çamlık.
Allah'ını seviyor. Babayı biliyor ha.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Yaşa. İyi maşallah.
Evet.
Allah'ım esirgesin.
Evet, baba dostu diyor arkadaşlar.
Allah. Allah anamı babamı.
Evet.
Berkay da çok şükür ya abi. O da hareketlendi artık işte.
Çift Ağan.
<laughs> Şimdi bizimki örümceği bildirmedi. Elimle alıp gezdirmiyor.
Çift Ağan'ı çıktık arkadaşlar.
Eşşoğlu eşek. <laughs>
Çift Ağan'ı çıkıyoruz.
Aa, abi abi.
Farklı bahçe tesisleri varmış ileride arkadaşlar.
Şimdi benden saklambaç oynuyor. Saklambaç oynuyor. Ee, ee, odanın birine geç. Odanın birine geçiyorum. Miyav diyorum. Geliyor beni buluyor, gülüyor. <laughs> O odada başka odaya geçiyorum. Oradan miyavlıyor. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ee, o örümcekle örümcekle pıtır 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 geliyor işte.
Bu yol Ulukışla Ankara istikametine gidiyor arkadaşlar.
Ee, örümcek de örümcek. Ee, örümcek de pink atıyor.
Şöyle gösterelim. Güzel yerler.
Allah'ım esirgesin.
Çevreleri insan.
Neydi sen di- dişlerini çıkardın bayağı.
Evet.
Bize iki hafta vardı işte. Üç tane de üstten patlattı şimdi. Üç tane de üstte var. Çıkar çıkar. Ek gıda falan ne yaptınız, veriyor musunuz? Ha ma aha anladım anladım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet.
İyi maşallah. Yesin tosun maşallah. Şimdi bizimki de öyle, biz güvenemiyoruz işte. Bizimkilere yumurta falan yasak ya. Biz de ona güvenemiyoruz. Yani sizinki de öyle bir şey yoksa mesela. İşte.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dağların eteklerini şöyle bir gösterelim sizlere.
Allah esirgesin.
Yolumuz kalabalık. Şoför arkadaşlarımız yolda gidiyor.
E kızamıkmış o.
Evet.
Kızamık biz geldik burada yaptırdık Niğde'de.
Olimpiyat simgelerinden bahsedeceğiz. Bayrağı, marşı, olimpiyatların açılış ve
Anladım.
Evet. Gördüğünüz gibi araçlar geliyor.
Ee,
Tuğçe Karaşahinoğlu'yla konuştuk.
o nasıl iş ya? Maraş'ta
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
gececi olmuyor yani.
Yol kalabalık arkadaşlar.
Hmm, anladım. Anladım. İyi bakalım.
Abi
Evet arkadaşlar, araçların gelişini görüyorsunuz. Yoğunluk çok. Şöyle yolu gösterelim. Bu Ankara, eski Ankara yolu arkadaşlar. Ankara İstanbul yolu.
Pozantı Ankara.
Pozantı Ankara arası arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi karşıdaki araçları görüyorsunuz arkadaşlar. Gelen bakın şimdi çıkıyor hepsi tek tek. Evet. Yolumuz kalabalık ve yoğun.
Arkadan biri çıktı.
Evet. Bir arkadaşımız şansını denedi.
Önümüze girmesi lazım.
Ee, evet arkadaşlar.
Öbüründe yirmi dakikaya mal olacak.
Gördüğünüz gibi yaylalık bölgeler. Şöyle yolumuz yolumuza devam ediyoruz.
Yavaş da olsa.
Yavaş da olsa yoğunluk çok.
Sağ,
Sesli konuş.
Evet arkadaşlar.
sağında tabela var abi.
İşte sağdan levhaya bakalım. Yolumuz kalabalık. Göründüğü gibi Ulukışla tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Ulukışla. Ulukışla'ya on sekiz kilometre kalmış arkadaşlar. Şöyle yolumuz yoğun. Araçların yoğunluğu devam ediyor. Solladık. Diğer tırın arkasına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi etraflarda gösterelim.
Açılışta güzel tarafı da aslında hiç duymadığımız bazı ülkelerin bile orada yer alması bazen bir sporcuyla.
Yol çok kalabalık.
Bu da aslında olimpiyatlar sayesinde dünyayı ve başka insanları,
Evet, geçiyoruz Allah'ın izniyle.
tanımamıza da bu da çok güzel bir şey.
Yolu boş bulduk.
Böyle bir ülke varmış, böyle bir yer varmış diyoruz ve belki sonra bakıyoruz nerede.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
O kuyruğun hepsi bir tanesine bakıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle etrafı gösterelim. Gücümüzün yettiği kadar çekelim şöyle. Gördüğünüz gibi burası İdris'in yeri diyor arkadaşlar. İdris'in yeri. Eski şoförlük yapan arkadaş kamyoncular bilir. Bu yolu kullanan bilir. Evet. Evet arkadaşlar, köşk önü diyor. Köşk önüne girdik arkadaşlar. Şu göz, evlerin olduğu yerler köşk önü arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ulukışla Pozantı arasında köşk önü.
Özellikle atletizmde bazı branşlarda bazı ülkelerin sporcuları çok geliyor.
Camimizi gösterelim, minarelerimize. Evet. Şuradan
Herkes Bitiriyor Adana ve o sırada tribünden yükselen alkışlar aslında bu yarışı tamamlamanın bile ne
Çekelim arkadaşlar.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, Hasan Gazi'ye girdik. Şöyle gösterelim. Sağ taraf Hasan Gazi arkadaşlar. Şöyle Hasan Gazi'deyiz arkadaşlar. Şöyle Hasan Gazi'deyiz arkadaşlar.
Niğde'nin yaylaları.
Niğde'nin yaylaları arkadaşlar. Şöyle yeşil ağaçların olduğu yer. Şöyle. Şöyle Hasan Gazi'yi gösterelim. Yolun sağ tarafında Hasan Gazi, sol tarafında petroller var. Şöyle. Evet. Hasan Gazi İlhanlı diyor arkadaşlar levhada. Şöyle.
Gene başladı.
Şöyle yukarı kesimleri görüyorsunuz. Hep binalar var. Hasan Gazi levhasını da şöyle gösterelim. Çıkıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi
Sevgili dinleyiciler, Olimpik Hikayeler devam ediyor.
buydalar daha biçilmemiş buydalar var.
Şimdi çok genç bir sporcumuzu dinleyeceğiz. Beril Böcekler henüz on yedi yaşında ve Tokyo'da bizi yüzmede temsil edecek.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi geçtik, solladık. Evet. Saray Petrol diyor arkadaşlar. Sağ tarafta. Şöyle Saray Petrol. Yolumuz tek şeritli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ulukışla'ya sekiz kilometre kalmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim arkadaş. Buyda tarlaları var. Şöyle biçilmemiş buydalarımız var herhalde arkadaşlar. Sarı, sapsarı görünüyor. Evet, solluyoruz arkadaşlar.
Soğan mı götürüyor ya?
Aracımız öndeki tır soğan götürüyor.
Soğan mı biber mi?
Soğan soğan.
Biber, biber, biber. Kırmızı salçalık biber.
Aa, çıkmış mı biber?
Lan salçalık biber o.
Aa, iyi maşallah.